Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ın bir bölümüne devam ediyoruz. Yanımda da BAYDOKTOR var. Hoş geldin abi.
Hoş buldum. Bugün beni niye buraya çağırdın lan?
Abi bugün seninle beraber Recep İvedik şans blok kapışması yapacağız.
Recep İvedik şans blokları mı? Şaka yapıyorsun sen.
Evet. Yo şaka değil, şimdi gideceğiz aşağı. Her şey hazırlandı, gel bak buradan gözüküyor.
Oğlum benim. Aa, çok güzel duruyor. Bu şey değil mi? Ben bunları tanıyorum. Köpecikle şu sağdakini.
Evet, Film ve Jack.
He, film ve... Aslında biz de öyleyiz biliyor musun? Ama sen köpeksin.
Aa, direkt ben köpek falan değilim.
<laughs>
Neyse hadi gel o zaman başlayalım. Aşağı doğru inelim şöyle hemen arkadaşlar. Hop tamam da ben yeşil olacağım. Ay, yeşil oldum ben.
Oha. Dur lan dur, yanlış oldu. Ben buraya geldim.
Tamam buraya gel, buraya gel direkt.
Heh, tamam. Hangi renk olacaksın?
Tamamdır.
Yeşil mi olacaksın?
Evet, tamam abi, o zaman hadi başlayalım.
Tamam dur bekle, bir şey diyeceğim sana. Sen Recep İvedik'in sen Recep İvedik'in nasıl konuştuğunu biliyor musun?
Ben ne diyeceğim? Yo bilmiyorum nasıl konuşuyor?
Nasıl konuşuyor? Mesela örnek vereyim sana bak. Recep İvedik amca böyle konuşuyor. Mesela heh, buldum. Lan keltoş. Boy.
Ya öyle mi konuşuyor? Ya yürü git ya, yalan söylüyor bana arkadaşlar ya, görüyorsunuz değil mi?
<laughs>
Bak seni şimdi tokatlayacağım, görürsün bak, sonra bir kap kapışma var. Neyse.
Ya sen bu bebek halindeki bir tokat diyorsun ya. Yürü git ya. Vallahi seni uçururum ha.
Aa öldüm ya, ne yapıyorsun ya?
Yaptım. <laughs>
Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar gördünüz değil mi?
Ben kazanacağım.
Hile yaptı ya.
Hile yapmadım. Hadi başlıyoruz. üç. Dur, video like atsınlar.
Dur dur dur.
Arkadaşlar bu video üç bin like gelirse Sakar'ın diğer videosuna geleceğim. Çünkü ben bu videonun üç bin like olmayacağını biliyorum.
Aynen aynen, sen görürsün şimdi üç bin like nasıl oluyormuş göreceksin.
<laughs>
Bu arada ilk başta buradaki Lucky Block'larla başlayacağız.
üç bin like gelmeyecek. Bye.
Gel gel gel, burada bir tane Lucky Block var bak.
Ya ben onları açtım ya. Hadi gidelim başlayalım ya. Ben başlıyorum vallahi, bana ne.
Of ya, tamam başla ya hadi ya. Hadi aç. İlk sen aç, ilk sen aç.
Hadi üç, iki, bir yarış yarış.
Hop.
üç, iki, bir başla.
Tamamdır. Başlayalım başlayalım hadi bakalım arkadaşlar.
Aa, T N T, T N T.
Allah Allah. Bu ne bu ne bu ne? Ya of ya, öldüm arkadaşlar ya.
T N T geldi, ben hala ölmedim.
Ne yaptın ya?
Dur şunu da açayım hemen. Oha, bir sürü item çıktı.
Hop şöyle yapalım arkadaşlar, tamamdır bunlar da.
Bunu da açayım. Aha, yay çıktı bana. Aa, creeper, creeper.
Hemen şöyle hop buraya atladım.
Elektrikli creeper.
Aa, ne yaptın?
Öldüm. <laughs> Elektrikli creeper'ı öldük. Neyse buradan devam edeceğim ben. Hop. Sakar.
Yolu kırdı, yolu kırdı benim.
Vallahi aa, ben de aşağı düştüm.
Benim Ender Pearl'üm var ama Ender Pearl'le oraya geçelim. Evet.
Ya bana vermedin ama hile yapıyorsun ha.
Dur geliyorum geliyorum geliyorum.
Ben, ben nasıl geçeceğim buradan?
Hop al bakalım al al. Al al.
Hop buradan böyle hop. Böyle dur dur, ben geçeceğim galiba burayı. Hop. Parkur prosu, hadi bakayım.
Hadi geç bakalım, hadi geçebilecek misin?
Ya ben bay doktorum Sakar. Ben geçerim diyorsam geçerim. Ağla. Şimdi buradan.
Aynen aynen geçti sen aynen.
Hop.
<laughs>
Ender Pearl ver bana ya. Çabuk buraya gel.
Hop geldim.
<laughs> Aşağı düştü.
Ya ne yapıyorsun abi ya?
<laughs>
Ya hile yapıyor arkadaşlar, görüyorsunuz ya.
Yo vallahi ben geçtim bu arada. Hop buradan da buraya. Buradan da buraya. Proluk işte bu. Hadi bakayım.
Hop ben de geldim. Şimdi arkadaşlar devam edelim şöyle hızlıca. Hop bunu böyle kırdım. Aha burada arkadaşlar bana bakın. Allah creeper.
<laughs>
Ya ne yapıyorsun abi ya?
Teleport.
Ya valla bak hile yapıyorsun ha sen, korkutuyorsun beni. Oha.
Hile yapmıyorum. Hayır ölüyorum.
<laughs> Ölme ölme ölme.
Hayır hayır hayır. Sakar Golden Apple.
Ya of ya.
Hayır öleceğim.
<laughs>
<laughs> Ya ben oraya gelmek istiyorum ya. Oha en baştan başladım.
Sen burası spawn point çekmedin mi?
Böyle bir şey olamaz. Hayır.
Ha, gel T P at o zaman, T P at. <laughs>
Dur ya ben oraya blokla geleceğim gibi. Buradan blokları toplayayım.
Tamam ben de devam ediyorum.
Tamam.
Arkadaşlar biz önceden bir bitirelim de kazanalım hemen. Oha, Lucky Villager buldum.
Nasıl Lucky Villager buldun? Şaka yapıyorsun.
Yo bak burada. Aha, iki tane de iksirimiz var bunlar arkadaşlar. P P'de yani V S'de atarız. Hemen şöyle arkadaşlar. Ee, oha bir tane daha buldum.
Ya sen çok şanslısın ha.
<laughs> Allah!
Spam point'i çektim.
Bu ne bu ne bu ne bu ne?
Hadi. <laughs>
Geber lan.
Sakar'a çık. Oo, bir sürü elmas çıktı. Elmas, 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 elmas.
Geber. Geber, senin üstüne atıyorum. Hop sen de senin yanına gitsin. <laughs> Tamamdır. Oha ben burada nasıl atlayacağım?
Şöyle atalım.
Bir dakika.
İşte böyle. Sakar.
Hop Allah!
Bana bir şeyler çıktı, görmen lazım.
Aa! Tamam tamam ben buraya geçtim. Şöyle spawn point'imizi atalım buraya arkadaşlar.
Aa, Sakar, Sakar beni gardiyanlar öldürüyor.
Devam edelim.
Yardım et bana. Gardiyanlar üstüme saldırıyor.
Tamam arkadaşlar siz de bu arada bu modları oynamak istiyorsanız baydoktor nokta T V'den arkadaşlar siz de oynayabilirsiniz yani arkadaşlarınızla beraber.
Oyun başı yap. Bismillah. Aa! Aynen arkadaşlar. Bu Lucky Block'u bizim siteye de ekleyeceğiz. Siz de oynama şansına sahip olacaksınız. Sakar ölüyorum ben burada.
Aynen.
Ya yardım et bana.
Oha büyücü var burada. Ben sana nasıl yardım edeyim, aşağıdayım ben. Geber lan büyücü. Hop büyücü öldüreceğim.
O bir sürü gardiyan çıktı ya.
Büyücü geber, senin işini bitireceğim.
Allah!
Of.
Böyle bir şey olamaz.
Abi burada büyücüler var, öldüremiyorum. Ha öldürdüm.
Geleceğim geleceğim. Bunları tamamladım.
Tamam tamam tamam. Devam edelim. Oha dört tane Recep İvedik şans bloğu çıktı. Neyse tamamdır arkadaşlar, hemen şu Recep İvedik şans bloklarını alalım. Hop şöyle tamamdır. Aa burada bir tane altın blok çıktı. Ee, bakalım. Aa ne yazıyor burada? Ya şanslı çıkar ya da şanssız çıkar. Hangisi şanslı bunların?
Ya şanslı mı? Sen nereden biliyorsun öyle yazdığını?
İngilizcem var az da olsa. <laughs>
He, o zaman what is your name?
My name is... Yo... Neydi?
<laughs> Bak bak benim zırhlarıma bak.
Aa evet! Yayı var, yayı var, yayı var, yayı aldı ya.
Ne yay ya?
<laughs> Lucky yay geldi sana, yay, Lucky, Lucky yay geldi.
Yaymay gelmedi bana, hadi işine bak. Çık çık çık.
Of ya.
Sakar sen. Oo, elmaslara bak. yirmi tane elmasım çıktı. Ya Sakar her yeri patlattın ya.
<laughs>
Aha anam bebek BAYDOKTOR çıktı. Sakar koş. Vallahi canavarlar da geliyor.
Oha bu ne?
Sakar bebek BAYDOKTORU var. Yardım edin bana. Anam bir sürü canavar çıktı. Öleceğim.
Aa, bekle bekle bekle. Barışçıl oldum abi, şey öldürmesinler bizi.
Aa, zombiye bak.
Oha burada yay çıkıyormuş zaten.
Evet dur bir tane vurayım sana. Hop.
Oh, al lan sana.
<laughs>
Gel buraya. Al sana.
Ya tamam dur vurma dur vurma dur vurma. Bak Lucky Blocks valla Lucky Ok sıkarım ha bak görüyor musun?
Oh, oh.
Blok. <laughs> Acıdı.
Ne yaptın? Öldürdü beni ya.
Hadi. Hadi görüşürüz bebek. Arkadaşlar gece oldu ama ben hiçbir şey göremiyorum ya. Sen görebiliyor musun Sakar?
Nasıl bu hemen hemen arkadaşlar sabah yapalım diye hemen tamamdır.
Vallahi sabah yap. Tam böyle.
Şöyle hemen gidelim. Bu arada arkadaşlar sabah yapmanın komutunu bulduk, çok güzel vallahi. Komutu her zaman kullanıyoruz.
Evet arkadaşlar ya Minecraft'ta gece o kadar bence güzel olmuyor.
Gece güzel olmuyor çünkü arkadaşlar kim sever ki geceyi.
Aa, aşağı düşüyorum.
Hop şöyle arkadaşlar şimdi çıkalım. İlk ben çıkacağım. Bir dakika. Hop Allah tamamdır.
Hayır, aşağı düştüm.
<laughs> Ben çıkıyorum.
Bak şimdi orada çıkamayacaksın, izle.
Aaaa, çıkamadım.
Aşağı düştün değil mi?
Peki çıkacağım çıkacağım çıkacağım.
<laughs>
Burası benim. Allah. Of ya çıkamıyorum. Neyse ben böyle çıkacağım. Şöyle hop çıkalım. Hop enderpearl'im var çünkü.
Ya ben aşağı düşüyorum sürekli. Böyle bir şey olamaz ha.
<laughs> Enderpearl'im var. Yukarıdaki chestleri alacağım şimdi. Görürsün sen.
Ya var ya sen hep böyle yapıyorsun ya. Hiç abini düşünmüyorsun ya.
Ya geldim geldim geldim. Arkandayım. Aaaa! Aşağı gel aşağı gel.
Ne oldu, aşağı düştün. <laughs>
Sana enderpearl vereceğim.
Dur dur, Ender Pearl istemiyorum. Ben buradan çıkarım. Ha tamam, istiyorum istiyorum istiyorum.
Gel. Buraya gel.
Bir dakika dur, son bir kez deneyeceğim. Son bir kez deneyeceğim. Eskiden proydum ben. Hop.
Artık pro değilsin.
Aa, pro değilim artık, doğru söylüyorsun. Hadi bana yemek ver.
Gel gel buraya attım bak. Buraya attım iki tane gel.
Yarım kalbim var, yarım kalbim var. Gelemem oraya. Nasıl geleceğim?
Ay yavaşça gel yavaşça gel.
Kanka aşağı su koyman lazım.
Merdivenlerden gelsene.
Ben ölürüm.
Ya bende su, su yok. <laughs>
Çok komik, çok komik, <laughs> çok komik.
Neyse ben gideyim arkadaşlar hemen at, atacağım şimdi. Allah öleceğim öleceğim. Bir dakika.
<gasps> Ben Ender Pearl'ü yanlış yere attım.
Hop. Tamamdır ben attım. Hadi bakalım. Bir, bir canım var bir canım var. Ölmek üzereyim ben.
Ben de öleceğim galiba, yarım kalbim var.
Gelsene gel gel buraya atıyorum. Gel gel at.
Attım, inşallah ölmem.
Geldi geldi. Oo, ucunda ucunda.
Aha, yarım kalbim var. Yarım kalbim var. Aha dur.
Tamam.
Benimki ne, bir dakika dur. Benimki turuncu. Turuncu olan benim de.
Şunlar senin.
Aha.
Şu üç, üçü senin, bu üçü benim.
Yok ya, öyle bir şey yok. Üç bana bir sana.
Aa bir canım var, bir canım var, bir canım var.
Öyle böyle yapıyorsun ha. Akıllı ol. Aha, al golden apple ya, al. Al.
Bir dakika yiyeyim şunları. Hop arkadaşlar şunları yiyeyim. Vallahi bu Recep İvedik şans bloklarından hiçbir şey çıkmıyor ya. Hepsini sömürdü ya.
<laughs> Zengin oldum oğlum.
Of arkadaşlar bu hepsini sömürdü ya.
<laughs>
Vallahi hile yapıyor gibi hissediyorum. Neyse. Şimdi burada ne yapacağız?
Oo, elitra çıktı. Karşıya uçacağız bence.
Allah Elif şimdi gidiyoruz. Hop şimdi nasıl uçacağız? Eee?
Böyle. Kafamızla çarpıyor mu?
Aralarından geç. Aralarından geç.
Oh, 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 oh. Geçtim bile ben.
Ben de geçtim. Allah.
Öldün mü?
Öldü. Ha, geldim.
Tamam, turuncu benim kanka. Karışmasın. Buraya spawn point çek.
Yo burada bak spawn point var zaten.
Tamam. Olsun olsun.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar hemen.
Oo, bir sürü şey çıktı.
Oha arkadaşlar bakar mısınız ya? Peki.
Sakar bu ne? Allah. Yardım et lan. Heh. Ya senin yapacağın işi de seni de ya. Ben gidiyorum ya.
Abi seni trollüyorum ben.
Göreceğiz kim kimi trollüyor. İzle şimdi Sakar Bey.
Bak bir daha atarsan vallahi öldüreceğim ha. Bak şaka değil ha.
Tamam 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 tamam, atmayacağım atmayacağım. Şimdi arkadaşlar hop şunları da alalım.
Yeter ama ya Sakar.
Ee, devam edelim şöyle. Oha, bana Hero Potion çıktı.
Sakar bende neler var bir bilsen var ya. <laughs> Geleceğim oğlum, seni öldüreceğim seni, bekle. Bak benimkileri kırıyorsun, gördüm ha.
Ya tamam tamam tamam.
Hile yapıyorsun sen ya.
Kırmıyorum kırmıyorum.
Ah kafam örs düştü. Ah! Aferin Sakar.
Öldüm.
Hop. Hop bunları atalım.
Şunları kırayım ben de.
Tamam benim bitti. Hoppa bitti. J zıpla diyor.
Ay!
Aha!
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Aha!
Kurtar beni, ölüyorum.
Yarım kalbim var. Lan yukarı zıplamamız lazımmış.
Of ya.
Koş koş. Buraya gel hemen.
Nereye nereye? Geldim.
Gel yanıma gel. Yukarı zıpla diyor. Jump diyor.
Hop.
Bak zıpla. Ben yetişemedim.
Abi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Ya ben yapamadım ya. Bekle beni.
Bekliyorum bekliyorum, gel hadi gel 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 gel.
Benim elitram var. <laughs> Haha.
Benim elimden var. Ne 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 ne.
Hop geldim.
Aa, burada teleport diyor.
Selamun aleyküm. Tıkladım. Hop. Anam neredeyiz lan böyle?
Nereye geldik?
Preparing. Diyor ki hazırlanın diyor. Birazdan diyor kapışacaksınız diyor. Çabuk, benim İngilizcem çok iyi.
Oha oha, burada yer var, gel gel, hazırlanıyoruz burada.
Evet gördüm. Ya Sakar ama bence çok fazla hazırlanmaya da gerek yok ya. Ne diyorsun?
Kılıcımız yok, kılıç yap yeterli.
Tamam. Sakar bana biraz elmas ver lan.
Bende iki tane var. <laughs>
Tamam sen bilirsin Sakar. Bak bende neler var.
Bekle, bende lucky eşyalar var.
Bunu atayım.
Bunlarla şimdi arkadaşlar abişin içinden geçeceğim, göreceksiniz. Hop şunları arkadaşlar hemen atalım.
Sen birazdan bekle bak. Sen var ya Sakar neler yaptın bir görsen var ya, üf diyorum.
Abi sen beni öldürebileceğini harbi sanıyor musun? Harbiden sanıyor musun ya?
Peki sen beni yenebileceğini düşünüyorum. Ben koskoca bay doktorum ya.
Evet evet. Sana tek atacağım hatta, tek atacağım. <laughs> Hadi girelim o zaman.
Göreceğiz. Bak şimdi izle.
Arenaya gel, arenaya gel.
Tamam arena nerede?
Ee, direkt içeri gir kapıdan. Arena var orada.
Aha. Lan bir yere geldim.
Bak ne zaman başlıyoruz?
Aha hazır mısın sen?
Evet.
Tamam o zaman hazırsan. üç, iki, bir, başla. Ha benim de.
Gel buraya.
Gel buraya. Hayır, hayır ölmeyeceğim.
Gel bakalım. Gel bakalım, öldüreceğim seni şimdi.
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Geber lan.
Ölmeyeceğim. Ben kim kimi öldürürse, kim kimi öldürürse hadi.
Geber lan. Geber lan.
Geber lan.
Geberteceğim lan seni. Allah sana, Allah sana.
Aa.
<laughs> Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm.
Vallahi öldürdü ya. Helal olsun lan Sakar. Yemin ediyorum öldürdün ha. Vallahi billahi.
Sakar bebeğin gücünü gösterdim arkadaşlar.
Ama bu hala bebek olduğunu değiştirmez. <laughs> Bekle geliyorum, bekle bekle. Abi şimdi savaş.
Allah gelme gelme gelme. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir de sitemize gitmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah abi geliyor, öldürecek beni. Allah, görüşmek üzere ve bay bay.
Bay bay, like atın.
Like atın.